Çok eski zamanlardan beri biz insanlar hep en temel sorulardan birinin cevabını aradık. Tanrı mı insanı yarattı, yoksa insan mı Tanrı'yı yarattı? Bu soru tarih boyunca yankılandı, binlerce yıldır filozofları, ilahiyatçıları ve sıradan insanları şaşırttı. Tıpkı uzun zamandır peşimizi bırakmayan bir bilmece gibi. Uygarlığın başlangıcından beri insan evrendeki yerini düşündü. Tıpkı insanın yaratılış hikayeleri gibi hepimiz bu hikayelere aşinayız. Yıldızlardan cevaplar ararız ve kendi içimizde anlayış ararız. Sanki gökyüzünü inceliyoruz, sanki yıldız falı bakıyoruz. Evrenin kökeni, yaşamın kıvılcımı, bilincin doğası. Bu gizemler bizi hala hayrete düşürüyor ve anlayışımızın ötesinde. Tıpkı turşudaki bakterileri analiz edip bu gizemleri anlamaya çalışmak gibi. Ve tüm bunların ortasında asıl soru hala duruyor. Tüm bunların arkasında ilahi bir mimar, yüce bir yaratıcı var mı? Tıpkı görkemli bir katedrale, mesela Aziz Vasil Katedrali'ne hayran olup onu kimin yarattığını merak ettiğimiz gibi. Yoksa evren ve bizim varlığımız sadece tesadüflerin ve doğal süreçlerin bir sonucu mu? Tıpkı ani bir yaz yağmuru gibi. Bu sonsuz tartışma hakkında çeşitli felsefi bakış açılarını inceleyeceğimiz bu yolculukta, varoluşun özüne doğru bir yolculukta bize katılın. Tıpkı hayatın bilgeliğini aramak için Elbruz Dağı'nın zirvesine tırmanmak gibi. Hadi tek bir tanrıya inananların bakış açısıyla başlayalım. Bu inanç, Hristiyanlık, İslam ve Yahudilik gibi dinlerde derin kökleri olan bir inançtır. İnananlar için cevap çok açık. Yüce yaratıcı Tanrı, tıpkı bir çömlekçinin kili şekillendirmesi gibi tüm evreni ve içindeki her şeyi yaratmıştır. Bu görüşe göre Tanrı sadece görünmez bir enerji veya güç değildir. Kendi düşünceleri ve duyguları olan, bizim mekan ve zamanımızın dışında var olan bir varlıktır. Mitolojideki tanrı figürleri veya halk hikayelerindeki bir yiğit gibi. O ilk sebeptir, evrendeki her şeyi başlatan ebedi hareket ettiricidir. Ahlakın ve düşüncenin kaynağı tüm başlangıçların başlangıcıdır. Mucitlerin hayalini kurduğu ebedi bir makine gibi. Peki ya biz insanlar? Rivayete göre Tanrı'nın suretinde yaratıldık. Tüm yarattıkları arasında özel bir yere sahibiz. Bu yüzden atalarımıza saygı duyduğumuz gibi anne babamıza da saygı duymalı ve sevmeliyiz. Bize düşünme, iyiyi kötüden ayırt etme, sevme ve yaratma yeteneği verdi. Tıpkı tarihteki büyük şahsiyetler gibi bizler de olağanüstü şeyler başarabiliriz. Bir anlamda bizler ilahi ışığın küçük bir parçasıyız. Sonsuz ateşten küçük bir aleviz. Sunağın üzerindeki küçük mumlar gibi tek bir ışıkta birleşiyoruz. Bu inanç bize güvenlik ve amaç duygusu veriyor. Aileyle bir araya gelmenin verdiği o sıcaklık gibi kültürümüzdeki en önemli değerlerden biri olan ailenin önemini hatırlatıyor.
Hayatımızın bir anlamı var. Büyük bir planın parçasıyız ve kaderimiz bizi seven Tanrı'nın elinde. Tıpkı kahramanlar gibi bizi de asil amaçlar için yaşamaya ilham veren Tanrı'nın elinde. Haydi gelin bakış açımızı genişletelim ve panteizm felsefesinin dünyasını keşfedelim. Bu felsefe, Tanrı'nın dünyadan ayrı bir varlık olduğu şeklindeki geleneksel anlayışı sorgular. Panteistler için Tanrı uzak ve ayrı bir varlık değildir. Tam tersine Tanrı evrenin kendisidir ve içindeki her şey onun ilahi özünün bir tezahürüdür. Yıldızlardan, dalgalardan ve dağlardan dokunmuş devasa karmaşık bir goblen hayal edin. Her atom, her yaprak, her canlı, hepsi bu büyük tasarımın önemli bir parçası, ilahi özün benzersiz bir tezahürü. Bu görüş, on yedinci yüzyıl filozofu Baruch Spinoza'nın sözlerinde yansıtılır. Ona göre Tanrı ve doğa birdir. Spinoza'ya göre yaradan ve yaratılan arasında bir fark yoktur. Sadece çeşitli biçimlerde tezahür eden tek bir ebedi öz vardır. Panteizm bizi çevremizdeki her şeyde kutsallığı görmeye ve Zhuangzi'nin cennet ve insan birliği konsepti gibi her şeyin birbirine bağlılığının farkına varmaya teşvik eder. Bu, doğanın güzelliğine ve karmaşıklığına olan hayranlığımızı ve saygımızı artıran bir bakış açısıdır. Deizm teorisi, Tanrı ve insan arasındaki ilişkiye dair benzersiz bir anlayış sunar. Karmaşık bir saati dikkatlice kuran usta bir saatçi hayal edin. Tıpkı Heojun tarihi dramasındaki Yu Yu Tae gibi saatin kollarını tam bir hassasiyetle yerleştiriyor. Her parça, her yay yerli yerinde ve her şey mükemmel bir uyum içinde hareket etmeye başlıyor. Deistler için Tanrı'nın evrendeki rolü budur. Tanrı tıpkı bir mimar, yüce yaratıcı gibi evreni başlatır ve tüm süreçlerini yöneten değişmez doğa kanunlarını koyar. Tıpkı Kral Sejong'un bize iletişim aracı sağlamak için Hangul alfabesini yaratması gibi. Ama sarkaç sallanmaya başlar başlamaz, saatçi geri çekilir. Bu görüşe göre evren, önceden belirlenmiş kurallara göre çalışan, kendi kendine yeten bir sistemdir. İyi tasarlanmış bir Yagyokduru saati gibi sorunsuz çalışır. Tanrı ilk nedendir. Ancak yarattığı dünyanın günlük işlerine karışmadan dışarıdan bir gözlemci olarak kalır. Tıpkı eski filozofların doğayı düşündükleri gibi. Bu felsefe, dünyayı anlamanın bir yolu olarak mantığı ve deneysel gözlemi değerli bulan Voltaire ve Thomas Paine gibi düşünürler tarafından benimsenmiştir. Tıpkı Neo-Konfüçyüsçülüğü inceleyen Tvei Wang gibi. Tanrı'nın eserinin kanıtlarını doğanın güzelliğinde ve düzeninde görürler. Ancak ilahi bir müdahaleye veya vahiye ihtiyaç duymazlar. Tıpkı atalarımız gibi doğayla uyum içinde yaşarlar.
Ateist görüşe göre Tanrı kavramı nesnel bir varlık değil, insan zihninin ve sosyal yapıların bir ürünüdür. Bu da toplumlarımızı binlerce yıldır şekillendiren eski hikayeler hakkında sorular ortaya çıkarıyor. Karl Marx, Sigmund Freud ve Friedrich Nietzsche gibi düşünürler, Tanrı fikrine farklı açılardan yaklaşsalar da hepsi bir konuda hemfikirdi. Tanrı insanın bir icadıdır. Marx dini halkın afyonu olarak görüyordu. Egemen sınıfın işçi sınıfını sakinleştirmek ve kontrol etmek için kullandığı bir araç. Dinin sahte bir rahatlık sağladığını ve insanların gerçek acılarından uzaklaştırdığını savunuyordu. Ona göre Tanrı inancı, ekonomik eşitsizliğin yarattığı adaletsizliği gizliyor ve toplumsal değişimi engelliyordu. Cennette daha iyi bir yaşam vaat ederek dinin yoksulların dünyada adalet için mücadele etmesini engellediğini düşünüyordu. Freud, insan psikolojisinin derinliklerine indi. Bilinçaltımızın inançlarımızı ve davranışlarımızı nasıl şekillendirdiğini inceledi. Tanrı fikrinin hayatın korkuları ve belirsizlikleriyle başa çıkmamıza yardımcı olan bir baba figürüne duyduğumuz ihtiyaçtan kaynaklandığını savundu. Freud'e göre bu güvenlik ve rahatlık ihtiyacı çocukluk deneyimlerimizden kökleniyor. Nietzsche, Tanrı öldü dedi. İnsanlığın artık böyle bir yanılsamaya ihtiyacı olmadığına inanıyordu. Bunu insanların yaşamlarını ve değerlerini yeniden düşünmeleri için bir fırsat olarak görüyordu. Başkalarının dogmalarını takip etmek yerine tüm değerlerin yeniden değerlendirilmesini, bağımsız düşünmeyi ve kendini yaratmayı savunuyordu. Nietzsche, bunun hayatımızı daha özgün ve sorumlu hale getireceğine inanıyordu. Varoluşçuluk, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra popüler olan bir felsefedir ve bize insan deneyimi hakkında daha net bir anlayış sunar. Çoğu zaman rahatsız edici bir gerçekle karşı karşıyayız. Bu felsefenin ana fikri herhangi bir anlam veya amacı olmayan bir evrende var olduğumuzdur. Büyük bir plan yok, ilahi bir proje yok, belirlenmiş bir yol yok. Yani bu dünyaya kullanım kılavuzu olmadan geliyoruz, anlıyor musunuz? Umutlarımıza, hayallerimize ve korkularımıza aldırış etmeyen bir dünyaya doğuyoruz. Varoluşçular için bu umutsuzluğa kapılmak için bir sebep değil, tam tersine özgürlüğe ve sorumluluğa bir çağrıdır. Kendi hayatımızın kontrolünü ele alma fırsatıdır. Jean-Paul Sartre ve Martin Heidegger gibi düşünürler, hiçbir dışsal anlam olmadığı için gerçek potansiyelimizi keşfedebileceğimize inanıyorlardı.
Kendimizi tanımlamakta özgürüz, kendi değerlerimizi yaratmakta ve özgün bir yaşam sürmekte özgürüz. Pirandello'nun dediği gibi, eğer öyle düşünüyorsanız işler böyledir. Olasılıklarımızın sınırsız olduğu belirsiz bir dünyada kendi yolumuzu yaratıyoruz. Bu bağlamda Tanrı bulunması veya kanıtlanması gereken bir şey değil, anlam ihtiyacımızı yansıtan bir yapı, insan yapımı bir yaratımdır. Varoluşçu bakış açısına göre Tanrı'yı yaratan biziz. Doğuştan gelen anlam eksikliğinden kaynaklanan boşluğu doldurmak ve kayıtsız bir evrende yön bulmak için. Yüzyıllardır birçok insan Tanrı'nın zaman ve mekanın dışında değişmez ve sonsuz olduğuna inandı. Peki ya Tanrı'nın gerçek doğası hakkındaki anlayışımız yanlışsa? Ya dışarıdan bir gözlemci olmak yerine Tanrı yarattıklarıyla birlikte sürekli gelişen aktif bir katılımcıysa? İşte proses teolojisinin özü budur. Proses teolojisi çok farklı bir bakış açısı sunar. Tanrı'nın dünyayı yaratıp sonra onu kendi haline bırakan ayrı bir saatçi olmadığını savunur. Aksine Tanrı her anın anlamlı olduğu canlı bir oyun gibi, gerçek bir festival gibi varoluşun karmaşık dansına tamamen dahil olur. Sürekli hareket halindeki bir evren hayal edin. Her ipliğin bütünsel resme katkıda bulunduğu deneyim ipliklerinden dokunmuş bir kilim. Sistina Şapeli'ni hatırlayın, sürekli gelişen bir başyapıt. Bu görselleştirmede Tanrı tezgahtan ayrı bir dokumacı değil, tezgahın kendisidir ve kilimin her ipliğiyle yaratılışı deneyimler. Proses teolojisi bizi Tanrı'yı bitmiş bir ürün olarak değil, mevsimlerle birlikte sürekli değişen yaşam gibi devam eden yaratılış sürecindeki bir katılımcı olarak görmeye davet eder. Ve tıpkı bizim hayatımız boyunca büyüyüp değişmemiz gibi, Tanrı da yaratıcı eylemlerle değişebilir. Zihinlerimiz gerçekten inanılmaz. Çevremizdeki dünyayı algılayabilir ve yorumlayabilir. Ya kendi algılarımız deneyimlediğimiz gerçekliği şekillendiriyorsa? İşte fenomenolojinin özü bu. Zihnin algılarımızı Tanrı ile olan deneyimlerimiz de dahil olmak üzere nasıl şekillendirdiğini inceleyen bir felsefe akımı. Fenomenolojinin babası olarak kabul edilen Edmund Husserl gibi düşünürler, bilincimizin her zaman bir şeye yöneldiğini savunur. Bu görüşe göre Tanrı ayrı bir varlık değil, zihnimizde ortaya çıkan bir deneyimdir. Tıpkı Toige Yi Wang'ın Neo-Konfüçyüsçü felsefesindeki Li ve Ki kavramları gibi Batı felsefesinde Giovanni Gentili'nin idealizmi ile yankı bulur. Önemli olan, Tanrı'yı nasıl deneyimlediğimiz ve bunun zihnimizde, duygularımızda ve anlayışımızda nasıl şekillendiğidir. Yani Tanrı anlayışımız yalnızca dışsal kanıtlara değil, aynı zamanda iç dünyamıza, evrendeki yerimizi nasıl yorumladığımıza da dayanır.
Yüzyıllardır maneviyatı ve doğayı, kutsal olanı ve dünyevi olanı ayırmaya çalıştık. Bu ayrım, dünyayı ve içindeki yerimizi anlama şeklimizi etkiledi ve çoğu zaman bizi doğadan kopardı. Peki ya kutsal olan evrenden ayrı değil de varoluşun dokusuna işlenmişse? Ya doğaüstü ve uzak bir şey değil de her yerde çevremizdeki doğada mevcutsa? İşte dini naturalizmin özü budur. Doğada kutsallığı bulan bir bakış açısı. Bizi yaprağın karmaşık desenlerinde, dağların ihtişamında, evrenin enginliğinde ilahi olanı görmeye davet ediyor. Tıpkı Benedetto Callisto gibi bir sanatçının resminde güzelliği takdir ettiğimiz gibi, Tanrı'yı doğanın güzelliği aracılığıyla görmek gibi. Her ne kadar belki de Candido Portinari gibi Brezilyalı bir ressam burada daha uygun olabilirdi. Dini naturalizm, her şeyin derinlemesine bağlantısını kabul ederek dini deneyim ile bilimsel anlayış arasındaki boşluğu kapatmaya çalışır. Bu şekilde manevi ve entelektüel arayışı birleştiren bütüncül bir dünya görüşü sunar. Dini naturalizmin önemli bir ismi olan Loyal Rue gibi düşünürler, evrenin enginliğine veya yaşamın karmaşıklığına baktığımızda hissettiğimiz hayranlık ve saygının sadece bir duygu olmadığını, oldukça anlamlı bir şeyin kabulü olduğunu savunuyorlar. Bu yaklaşım bizi duygusal tepkilerimize değer vermeye teşvik eder. Bu hayranlık duygusunun her şeyi birbirine bağlayan daha derin bir gerçekliğe, bir karşılıklı bağımlılık bağına işaret ettiğini söylüyorlar. Bu, sıradan ve olağanüstü şeylerde kutsal olanı görmeye bir çağrıdır. Tıpkı Ubuntu felsefesindeki bağlantılılık konsepti gibi, burada her şey birbiriyle bağlantılıdır. Bu, kendimizden daha büyük bir şeyin, geniş ve karmaşık bir yaşam ağının parçası olduğumuz anlayışıdır. Bu anlayışla birlikte doğaya karşı bir sorumluluk ve özen duygusu gelir. Bazı Brezilya yerli kültürlerindeki iyi yaşam fikri gibi, ortak iyilik için doğaya değer vermeye ve onu korumaya çağrılıyoruz. Dini naturalizm görüşünde Tanrı, evreni yoktan var eden doğaüstü bir varlık değildir. Aksine, Tanrı, evrenin kendisinden ortaya çıkan, her şeyin karmaşık etkileşiminden doğan bir özellik olarak görülür. Tanrı, evrenin kendisinden ortaya çıkan, her şeyin karmaşık etkileşiminden doğan bir özellik olarak anlaşılır. Bu görüş, geleneksel Tanrı anlayışına meydan okur ve bizi yaşamı destekleyen doğal süreçlerde kutsal olanı görmeye davet eder. Tıpkı bilincin insan beyninin karmaşık aktivitesinden ortaya çıkması gibi, dini naturalizm taraftarları da kutsallığın aşkınlık duygusunun dünyadaki karmaşık yaşam ağından ve evrenin enginliğinden ortaya çıkabileceğini savunurlar.
Ortaya çıkan bu kutsallık görüşü hem mütevazı hem de ilham vericidir. Ortaya çıkan bu Tanrı kişisel değildir ve insan işlerine karışmaz. Aksine her şeyin temel birliğini ve bağlantılığını, doğanın hayranlık uyandıran güzelliğini ve karmaşıklığını temsil eder. Her şeyin temel birliğini ve bağlantılılığını, doğanın hayranlık uyandıran güzelliğini ve karmaşıklığını temsil eder. Bu görüş, bizi çevremizle ilişkimizde anlam ve amaç aramaya teşvik eder. Tıpkı doğayla uyum içinde yaşayan yerli atalarımız gibi. Bu nedenle dini naturalizm, dini duyguları bilimsel bir dünya görüşüyle bütünleştirmenin, kutsallığı doğanın üstünde veya dışında değil, merkezinde bulmanın bir yolunu sunar. Bizi varoluşun mucizesini kutlamaya ve çevremizdeki dünya ile uyum içinde yaşamaya davet eder. Tanrı'nın yaratıcı olduğuna inananlardan, Tanrı'nın yalnızca insanların bir icadı olduğunu savunan ateistlere ve bu iki uç arasında yer alan farklı inançlara kadar çeşitli bakış açılarını inceledik. İnsanlığın en eski ve en derin sorularından biri, Tanrı mı insanı yarattı, yoksa insan mı Tanrı'yı yarattı? Bu soruyu düşünmek için birlikte bir yolculuğa çıktık. Konfüçyüs'ün öğrettiği gibi öğrenmek ve sonra onu uygulamak ne kadar keyifli değil mi? Umarım derinlemesine düşünmek için zaman ayırmışızdır. İnsan Tanrı'yı yarattı mı? Her bakış açısı bu soruya bakmak için benzersiz bir mercek sunuyor ve her merceğin kendi varsayımları, argümanları ve sonuçları var. Herkesi tatmin edecek tek bir cevap olmasa da bu soruları düşünmek ve analiz etmek kendimizi, dünyadaki yerimizi ve inancın gerçek anlamını anlamamıza yardımcı olur. Sonuç olarak cevap inançlarımıza, dünya görüşümüze ve hakikat ve anlam arayışındaki kişisel yolculuğumuza bağlıdır. Sizin için hangisi daha anlamlı? Tıpkı Buda'nın Bodhi ağacının altında aydınlanmaya ulaşması gibi siz de kendi aydınlanmanızı bulabilirsiniz. Deneyimlerinizde ne gibi anlamlar buldunuz? Bu felsefi yolculukta bana katıldığınız için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla ilgi çekici video izlemek için lütfen beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Hepinize barış ve sevgi diliyorum.